Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim ama herhalde çekemeyebilirim. Neden? Arka plandan ses geliyor televizyondan. Şarkı dinliyor Hamza. Ve Hamza. Bir merhaba der misin arkadaşlar? Daha video çektiğinden haberi yok.
Like atın. Like atın.
Ve abone tuşuna. Bu da benim aşkım, bir tanem, canımın içi. Kardeşim de benim. Bana bakmayın. Arkadaşlar da bakayım. Ya bir gel şuraya. <laughs> Merhaba arkadaşlar de.
Bugün ben oynuyorum.
Bugün ben oynuyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben oynuyorum. Gel öpeyim bir seni. Sen çok mu tatlısın?
Hayır ben de.
Sinan böyle yap bakayım, like atın.
Like atın.
Abone olun.
Abone olun.
Zil tuşuna da basın. Evet arkadaşlar, tam oynayabilirsin sen. Yiyeceğim şu tatlı ya, bir bakın ya. Arkadaşlar orada da Ahmet oturmuş. Ne yapıyor? Bilmiyorum, bu da Feyza işte, saçı darma duman bir şey. Hamza. O zaman arkadaşlar bugün ne yapıyorsun? Arkadaşlar oradan ben gözüküyorum, oradan bana bakıyor. Kamera. Arkadaşlar yakaladım şimdi seni. Uzaklaş biraz. Bakın arkadaşlar. Bakıyor ya orada bana. Ha. <laughs> Kafayı yiyecek. Bu da böyle bir şarkı işte. <laughs> Ne yapıyorsun? Bu da
İşte
arkadaşlar bu da böyle bir şarkı, beni anlamaz. Göstereyim şöyle.
Ne bu?
Tamam. Ben şuradaki kızım. Bak ben sana kızımı göstereyim. Bak arkadaşlar ben sevdiğim kızı göstereceğim. Kız bir dur. Kızımı göstereceğim size. Ula benim kızım gelmiyor. Kızım. Benim kızım. Heh, benim kızım bu. Gitti arkadaşlar. Oradaki gördüğünüz işte.
O kızım benim.
Şu kız işte. Gitti. Bak o kız işte. O kız mı?
Kız. Onlar su kız benim.
Bu kız benim işte.
Bu benim.
Şu bu benim. Abi gitme. O kız benim işte, anladınız.
Ben anladım. Su.
Bu işte.
Benim de.
Tamam bir çıkın bir. Bu. Bu. Ay yok değil. İşte o kızım arkadaşlar, siz anlamışsınızdır. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu böyle oldu.
Like atmayı unutmayın.
Yapacak bir şey yok.
Like atın, like atın, like atın, like atın, like atın, like.
Tamam atacaklar zaten. Ya hem de şımarma. Söyle ablacığım arkadaşlara.
Like atın.
Ne yapıyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Beni arkadaşlar.
Görüşürüz. Tamam. Bye.
Bye bye. Bye.